Aa arkadaşlar, güm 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 diye bir ses geliyor. Bu BUĞLEM nerede acaba? Aa bakın sesin sebebine. BUĞLEM balonlarla beraber zıp zıpta. BUĞLEM hadi gel pizza yapalım.
Uy, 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 uy.
Hadi gel pizza yapalım BUĞLEM, yaramaz BUĞLEM. Buğlem'le şimdi sihir yapacağız arkadaşlar.
Balonlar.
Neredesin BUĞLEM? Hadi gel pizzaya sihir yapmayacak mısın?
Yapacağım.
Bakın burada bir tane böyle oyuncak pizza var.
Balonlar.
Evet, balonlarımız var bir sürü. Hadi bu pizzadan ye bakalım, yiyebiliyor musun?
Hmm, yiyebilirim.
Yiyebiliyor musun gerçekten? Aa, gerçekten yedin mi?
Hmm.
Aa, dur bir de ben deneyeyim bakalım. Ama, ama bu gerçek değil BUĞLEM. Ye bakayım sen nasıl yiyorsun?
Ama benimki gerçek ki.
Göster bakayım. Aa, bu BUĞLEM bizi kandırıyor bence.
Benimki niye?
Ama, ama bu gene gerçek değil. Plastik bu.
Hayır, uzaktan yiyeceğim.
Hay, uzaktan da yenmez BUĞLEM. Bu oyuncak, beni kandırıyorsun ya. Hadi sen sihirli güçlerin var dediler sana. Sihirli güçlerin varmış senin. Hah, ne oldu? Ne gördün?
Bu da ne?
Aa, o da ne? Ben bilmiyorum. Sen biliyorsun onu.
Bu sihirci bununla onunla renkleteceğim.
Oo, sen sihirli güçlerin mi var? Hadi yapalım bakalım. Gelsin.
Hokus pokus abrakadabra dönüş.
Dönüşecek mi şimdi BUĞLEM? Aa, neye dönüşecek peki?
Pizzaya.
Gerçek pizzaya mı dönüşecek? Acaba gerçek pizzaya nasıl dönüşecek BUĞLEM?
Dönüştü.
Dönüştü mü? Hani nerede? Nerede?
Bak burada.
Nerede?
Burada burada.
Aa, aman Allah'ım.
Dur detaylı bir şuradan bakayım. Ben bakayım.
Gerçekten BUĞLEM, bak bak gördün mü bak. Çok olduk BUĞLEM. Gerçek pizza yaptım. Senin sihirli güçlerin varmış. Bu yeni mi peki bakalım?
Olamaz.
Bak bakalım bu yeni mi? Aa, aa, BUĞLEM bayıldı arkadaşlar. Sihirli güçlerin olduğunu duyurunca BUĞLEM bayıldı. Deneyelim bakalım BUĞLEM, dener misin bir gerçek mi değil mi diye?
Yok, ben yemeyeceğim.
Yeme canım, bir bak bakalım gerçek mi diye. Gel bakalım bir.
Bayılmıştım seni ya.
Acaba gel, uyuma BUĞLEM. Bak bakalım bir, al eline.
Gerçek!
Dene bir, dene bir, dene bir.
Yemeyeceğim.
Aa, BUĞLEM pizza yemiyor arkadaşlar. Neyse bu pizzayı ben hapır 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 yiyeyim. Aa, BUĞLEM bayıldı.